Psikoterapist Refika Yazgaç'a dönüyoruz. Refika Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. İyi yayınlar Eren Bey.
Çok teşekkür ederim. Harun Bey'le biraz ayrıntılı bir konuşma oldu. Sizi de beklettik, kusura bakmayın. Ama tabii ki afeti konuşuyoruz, arama kurtarma çalışmalarını konuşuyoruz.
Problem değil.
Diğer taraftan enfeksiyon riski var, ısınma, barınma, yani gerçekten çok bilinmeyen bir denklemin oluşturduğu bir afet içerisindeyiz ama belki de afetten sonra en fazla konuşulacak konu, ki bugün de konuşulmaya başlandı ama enkazların kaldırıldığı bir ortamda, arama kurtarma çalışmalarının bittiği bir ortamda en fazla konuşulacak olan konu tabii ki bu afetin psikolojik etkisi. Özellikle depremzedeler noktasında psikolojik etkiyi, yani çok kolay kaldırılacak, aslına bakarsanız çok kolay demiyorum ama hiç de öyle kolay kolay kaldırılabilecek bir psikolojik baskı olduğunu düşünmüyorum. Ciddi bir sıkıntı var ama ilk etapta siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bebekler, küçücük çocuklar, küçücük kız çocukları, küçücük erkek çocukları annesiz babasız yalnız başına, bir başına göçükten çıkartılıyor. Peki bu çocukların psikolojisi noktasında, halkın psikolojisi noktasında nasıl bir yorum yapmak gerekiyor sizce?
Öncelikle kayıplarımıza Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabırlar dilemekle başlamak istiyorum.
Amin.
Bu afet, yaşadığımız afet büyük bir afet. Bir haftadır göçükten çıkanları görüyoruz, duyuyoruz. Orada yaşayanlar bunun tamamen içinde mağdur olarak yaşarken diğer bölgelerimizde televizyonlardan, sosyal medyadan da seyredenler aynı şekilde bu travmadan onlara yakın bir şekilde etkileniyor. Bu etkiler hem şimdi olacağı gibi, akut dönemde olacağı gibi uzun sürede posttravmatik stres bozukluğu şeklinde tanımladığımız travma sonrası stres bozukluğu şeklinde takip etmemiz ve belki de bunun için uzun süreler çalışmamız gerekecek. Toplumsal bir afet içinde hem bireysel zorluklar yaşıyoruz hem de toplumsal zorluklar yaşıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi çocuklar bu da en çok etkilenenler, bir de yaşlılar diyebiliriz. Buradan en fazla etkilenen yaş dönemindekiler. Orada bulunanlar şimdi belki akut dönemde çok belirgin bir belirti vermeyip sadece kurtarma üzerine çalışılırken herkesin travmaya, acıya karşı tepkileri farklı farklı olabiliyor. Kimisi donup kalırken, kimisi bağıra bağıra ağıtlar yakarken, kimisi de bundan duyarsızmış gibi görüntüler sergileyebilir. Hem tepkilerimiz farklı, bireysel tepkilerimiz farklı, hem de bu tepkilerden sonra baş etme becerilerimiz de farklı. O yüzden bizim biraz evvel AKUT üyesinin söylediği gibi baştan hazırlıklı güçlü kılar deyip bizim deprem bölgesinde bir ülke olduğumuz için hazırlıklı olmak en önemlisi. Bu saatten sonra artık ne yapabiliriz diye umutla hem okullarımıza hem askerlik yapan belki gençlerimize, tüm topluma hazırlıklı bir süreçte depremle ilgili psikolojik dayanıklılıkla ilgili destekler vermeli ve hazırlığımızı güçlendirmeliyiz diye başlamak isterim.
Peki Refika Hanım, bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Çünkü az önce de bahsettik. Yani ciddi bir psikolojik travmadan bahsediyoruz. Bu anksiyeteyi de ciddi anlamda tetikleyecek bir unsur, panik atağı ciddi anlamda tetikleyecek bir unsur. Dolayısıyla bu tarz psikolojik sorunları bertaraf etmek çok kolay değil. Çünkü ufak tefek bir travmalardan bahsetmiyoruz. Ülke çapında oluşan bir travmalardan bahsediyoruz. Orada yaşayanların travması çok daha kuvvetli ama biz ekranlardan bile izlediğimiz zaman gerçekten irkiliyoruz, üzülüyoruz. Bu bile bizim kendi içimizdeki anksiyeteyi ciddi anlamda kuvvetli bir şekilde tetikliyor. Peki bu anksiyetenin üzerine gitmek için, oluşması muhtemel panik atak üzerine gitmek için ya da mevcut travmayı minimal düzeye indirmek için nasıl bir yöntem geliştirilmesi gerekiyor?
Şimdi yaşanan büyük bir afet, içinden geçmekte olduğumuz büyük bir afet ve bu beklenmedik durumda üzüntü, kaygı, endişe, uyku problemleri gibi tepkilerimiz olmakta. Bunlar beklenmedik durumlara karşı beklendik tepkiler diye sınıflandırdığımız süreçler. Herkesin travmaya tepkileri farklı olacaktır. Dediğiniz gibi anksiyete yaşadıklarımız yanında hiç tepki, şimdilik hiç tepki vermeyip sonradan buna tepkiler ortaya çıkabilecektir. Baş etme mekanizmaları dediğimizde herkesin kendine göre travmaya karşı baş etme mekanizmaları var ve bunların başında bizim inançlarımız, kendimize inanç, bir ülkeye inanç, bir dine inanç ve bunlarla beraber duygularımızı paylaşabilmek, toplumsal yaratmış olduğumuz şu paylaşım kültürü, birbirimize destek olmamız ve konuşabilmemiz bunu. Mesela çocukları ele aldığımızda çocukların aileleriyle güvende olduklarını duymaya, kucaklanmaya ihtiyaçları var. Özellikle gelişim dönemleri küçük olan çocuklarımızın bu dönemde uykularında problem olabilir, ani sıçramaları olabilir, kaygı duydukları için hep anneyle babayla olmak isteyebilirler, yalnız yatmaktan korkabilirler, karanlıktan korkabilirler. Bu dönemde anneleriyle babalarıyla yatmalarına da izin vermeli ve gelişim dönemlerine göre yine sorularına net cevaplar vererek onların belirsizliğe karşı kendilerini daha güvende hissetmelerini sağlayabiliriz. Yine bu dönemde okulların umarım 20'sinde tamamen açılması sağlanarak onların Kendi akranlarıyla, sadece eğitim değil, kendi akranlarıyla bir arada olmaları da bu süreci geçirmelerinde onlara destek olacaktır. Ve paylaştığımız bu paylaşım kültürünün dışında kişilerin bilgiyi sağlıklı bir şekilde alması, sağlıklı noktalardan alması, güvenilir kaynaklardan alması da çok önemli. Çünkü umutsuzluk bizim için şu dönemde yaşayabileceğimiz en sıkıntılı şeyler. Umudumuzu kaybetmeden birbirimize destek olarak, aile içinde bağlarımızı güçlü tutarak, toplumsal bağlarımızı güçlü tutarak, daha çok pozitife odaklanarak, olumsuzluklardan çözüm odaklı yollara yönelerek kurtulmamız ve bu dönemin geçiciliğini de hatırlamamız gerekiyor. Uzun soluklu bir çalışmalar söz konusu ama buradan da güçlü bir şekilde çıkacağımız umudunu tüm toplum olarak hatırlamamız ve birbirimize de hatırlatmamız çok önemli. Bu arada
Evet Refik, buyurun.
AKUT üyesi biraz evvelki gönüllünün aktarımında, Harun Bey'in aktarımında olduğu gibi şimdi orada uzun zamandır bir haftadır çalışan gönüllülerimiz, personelin her biri de aynı şekilde bu süreçte çok büyük bir etki altında kendilerini kurtarmaya odaklandırdılar.
Harun Bey.
Ama onların da psikolojileri belki de çocuk ve yaşlılar kadar en yoğun şekilde etkilenenler diye altını çizmek isterim. Ve bu süreçte, bundan sonraki süreçte onların da psikolojik ilk yardım ve desteğe de ihtiyaçlarını ihmal etmemiz gerekiyor.
Refika Hanım, şunu size sormak istiyorum. Okulların kapatılmasını bu süreçte doğru buluyor musunuz? Üniversitelerde dahil.
Bu tabii toplumsal ve yönetimin vereceği bir karar ama biz genellikle çocukların ve bütün aslında yetişkinlerin kısa sürede gündelik hayatlarına dönmelerini, özellikle çocukların okul gibi bir süreçten mahrum bırakılmamasını, eğitim anlamında da kendi akranlarıyla bir arada olmaları adına da çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz. 99 depreminde hemen çadır okullar kurulmuş ve oralarda da eğitimlere devam edilmişti. Umarım en kısa sürede çocuklar okullarına, öğretmenlerine, arkadaşlarına kavuşarak bu dönemin içinde oyun çünkü çocuklar için çok önemli bir şifa kaynağı. Kendi yaşadıkları olumsuzlukları oyunun içinde roller alarak spontan ve yaratıcı eylemleriyle kendilerini şifalandıracaklardır. Bunun için de okullarda olmaları, arkadaşlarıyla ve öğretmenleriyle olmaları çok önemli.
Refika Hanım, şunu da size sormak istiyorum. Tabii ki bireysel psikolojiden konuşuyoruz. Depremzedelerin psikolojisinden konuşuyoruz ama psikoloji sadece bireysel olmuyor. Hepimizin bildiği gibi toplumların da bir psikolojisi var.
Toplumsaldır.
Ve toplumsal olarak psikolojik noktada iyi de değiliz. Yani bu da bir gerçek. Zaten iyi olmak gibi bir ihtimal de söz konusu değil. Yani ben hani kendimden örnek vereyim. Yani uzanıp televizyon izlerken bile kalp çarpıntısıyla sallanınca insan bir stres olmaya başlıyor. Çünkü gördüklerimiz var, sevdiklerimizi kaybetme korkusu var. Gece yatarken bir tavana bakıyorsunuz, düşünüyorsunuz, şimdi kötü kötü düşünceler akıllara geliyor, gelmiyor değil. Yani toplumsal psikoloji noktasında ne gibi adımlar atılmalı? Çünkü tamam bireysel psikoloji noktasında tedavi yöntemleri var ama toplumsal psikoloji noktasını nasıl değerlendirmek istersiniz? Bu konu hakkında bir şeyler yapılabilir mi?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Burada paylaşım çok önemli demiştik. Bizim ruh sağlığı alanında grup psikoterapi yöntemlerimiz var. Bunların içinde de sosyometrik çalışmalarımız var. Bizler ruh sağlığı profesyonelleri olarak toplum ruh sağlığı anlamında hem orada direkt mağdur kalanlara bu ilk çalışmalar bittikten sonra güvenlik ve oradaki çalışmalar bittikten sonra hazırlıklarımıza hızlı şekilde devam etmekteyiz. Gruplar halinde sosyometrik çalışmalar yaparak yalnız değiliz, birlikteyiz psikolojisiyle bu çalışmaları sürdüreceğiz. Tabii bunun içinde bireysel çalışmalar da bireysel psikoterapi yöntemleri de uygulanacaktır ama böyle toplumsal etkilenmiş olunan afetlerde daha çok grup çalışmaları yapmayı tercih ederiz bizler. O yüzden de sosyometrik çalışmalara, psikodramatik çalışmalara, psikodrama gruplarının oluşmasına hızlı bir şekilde programlarını, planlamalarını yapmaktayız. En kısa zamanda bu ilk süreçler bittikten sonra sahaya, alana ineceğiz. Hem orada yüz yüze hem de diğer tarafta tanıklık eden, mağdur olan kişilere de kendi bölgelerinde bu çalışmalarla desteklerimizi uzun süre sürdüreceğimizi bildirmek isterim.
Peki son olarak Refika Hanım şunu da sormak istiyorum. Ailesiz kalan yavrularımız var, çocuklarımız var, evlatlarımız var. Artık onlar tabii ki milletin evlatları, milletin çocukları. Fakat bu konuda devlet hem psikolojik hem de manevi boyutta nasıl adımlar atmasını önerirsiniz?
Evet. Şimdi burada çocukların yüksek yararına kararlar vermek ve çocukların yüksek yararına kararlar verirken de onların yaşama, gelişme, korunma, sağlık, eğitim gibi haklarını gözetmek çok önemli. O yüzden Tüm toplum olarak duyarlı olmalıyız ama bunların her birini yaparken de çok planlı, programlı, çocuğun yüksek yararına ve en az zararla kavramını gözeterek hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden bireysel müdahalelerden önce kurumsal olarak neler yapılacağı belirlenmeli. Daha sonra da buralarda psikolojik ilk yardım, bizim kriz müdahale dediğimiz çocukların bir arada olduğu, öksüz yetim kalan, belki de bu travmayı tek başına yaşamış olan çocuklarımızı bireysel olarak değerlendirdikten sonra onların her biri için bireyselleştirilmiş destekler ve grup halinde akranlarının bir arada olduğu çalışmalarla ve güvenliklerinin sağlanarak, biraz evvel söylediğim gibi sağlık, korunma, eğitimlerini gözeterek onlar için uzun soluklu çalışmalar yapılmalı.
Mesela geçici yuva konuşulan bir çözüm gibi duruyor ama aslına bakarsanız kulağa da çok hoş gelmiyor. Çünkü hani adı üstünde geçici yuva. Yani çocuğu emanet ediyorsunuz ve geçici, sonra devlet tekrar alıyor. Çocuğun zaten küçük bir travması var. Orayı annesi babası olarak görebilir geçici yuvasını. Tam oraya alışırken bir anda oradan kopartılıp tekrar devlet yurtlarına, devletin denetimi ve kontrolü altına girmesi. Yani bu geçici yuva politikasını nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Şimdi biraz evvel de söylediğim gibi çok kıymetli buluyorum bunu. Çocuğun yüksek yararı akut dönemde de ilk önce güvenliği sağlanmalı, sağlığı, barınması sağlanmalı. Daha sonra da psikolojik ilk yardım ve onun bu konuda yaşadıklarının tedavisine yönelik çalışmalar yapılmalı. O yüzden bu kararlar alınırken, bu planlamalar yapılırken çocuğun gelişim dönemine göre onun yüksek yararına kararlar almak ve bu geçici durumlarla ilgili de hem onu hem de çevresindekileri, yani geçici aile olacakların da çocuğun psikolojisini, pedagojik bilgisini güçlendirmeye ihtiyaç var. Sadece iyilik yapıyorum diye böyle bir şey yaptığımızda iki taraflı hazırlık olmadığı için yüksek yararına bir şeyler yaparım derken zarar da verebiliriz. Ama bazen çocuğun yüksek yararına düşünürken küçük sıkıntılar yaşamayı da göze almamız gerekebilir.
Evet, psikoterapist Refika Yazgaç'a değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ederiz. Efendim, İlk Seans programının sonuna geldik. Yayınlarımız gün içerisinde devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşçakalın.